Yeniçağ TV ekranlarından mutlu hafta sonları değerli izleyenler, gündeme dair gelişmeleri yorumlayacağız. Asgari ücret 2023 zamları için geri sayım başlamış durumda. Milyonlarca çalışan gözünü Kasım ayındaki toplantıya dikti ve tabii ki asgari ücret zammı ne kadar olacak tartışmalar da başladı. Çünkü yılın ikinci yarısına girmiş bulunmaktayız efendim. Bizler de yayınımızda değerlendireceğiz. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. SGK Müşaviri Dilek Ete bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım. Yeniçağ TV seyircilerine merhaba diyorum İzmir'den. İzmir'in bugün kurtuluşu bizim için bir bayram. Öncelikle onu bir tekrar burada sizin kanalınızda da duyurmak istiyorum. İzmir'in kurtuluşunun 100. yıl dönümü ve biz bir bayram havasında kutluyoruz. 9 Eylül 2022 100. yılımız kutlu olsun tüm İzmirlilere ve tüm Türkiye'ye.
Evet, İzmir'in dağlarında yeniden çiçekler açtığı gün diyoruz biz efendim. Kutlu olsun diyelim tüm İzmir'e ve tüm Türkiye'ye.
Evet, aynen.
Şimdi gündeme dönecek olursak son aylarda ard arda gelen zamlarla tabii ki vatandaşın alım gücü de düşmüş durumda. Enflasyon nedeniyle yılın ikinci yarısında yani Temmuz ayında asgari ücrete bir zam daha gelmişti ve 5500 TL olmuştu. Şimdi tabii ki de gözler 2023 yıl başına gelecek olan zamma çevrilmiş durumda. Yılın ikinci yarısını da geride bıraktık. Az çok enflasyon rakamları da elimizde. Masada nasıl bir anlaşma var şu an için, nasıl bir hesaplama var, sizden dinleyelim.
Aslında biliyorsunuz her yıl Aralık ayında asgari ücreti belirlemek üzere komisyon toparlanır ve Aralık ayında bu toplantıların sonucunda Ocak ayından itibaren asgari ücret rakamımız belirlenir ve o asgari ücret tutarını yıl boyu alırız. İşveren de çalışanlar da asgari ücret rakamına göre Ocak ayından itibaren bir daha Temmuz'da uzun yıllardır zam yapılmıyordu biliyorsunuz. Bu sene enflasyon oranlarının çok yüksek çıkması, alım gücünün düşmesi sebebiyle Ocak'ta yapılan zam yeterli gelmedi ve Temmuz ayında daha Temmuz'a gelmeden elimizde aldığımız paraların alım gücü enflasyon oranı yüksek olmasından dolayı eridi. Ocak ayında 4253 lira olan net asgari ücrete %30 zamla bunu 5500 lira yaptılar. Şimdi o 5500'ü almaya başladık Temmuz'da, ilk başta sevindik ama bu sene ekstra bir şey daha oldu biliyorsunuz, AGİ kaldırıldı. Yani çalışanların net ücretinin üzerine yine çocuk sayısına, evli olup olmamasına bağlı olarak bir asgari geçim indirimi veriyorlardı alınan ücretin üzerine. Bu da bütün gelir alan çalışanların toplanan vergilerinin bir kısmının devlet tarafından iadesi. Eskiden vergi iadesi şeklinde fişler topluyorduk. Onun karşılığında bir para alıyorduk. Dolayısıyla asgari ücretin eline aslında net asgari ücretin üstünde bir de vergi iadesi dediğimiz AGİ geçiyordu. Bu sene bir de o AGİ kaldırıldı ve net ücreti 5500 yaptık dediler. Fakat enflasyon Ağustos ayı rakamlarıyla TÜİK'in açıklaması %80. ENAG bağımsız kuruluşun açıklaması ise %181. Nedense hepimiz cebimizde, pazarda, ailemizi geçindirirken elimize aldığımız paraya baktığımızda o %80'i değil de %181'i görüyoruz. Dolayısıyla aslında Temmuz'daki o %30'luk düzeltme diyelim ya da bir miktar vatandaşı rahatlatmak için yapılan hareket aslında çok düşük kaldı. %30'un düşük kalmasının etkilerini hemen bir ay sonra zaten görmeye başladık. Şimdi tekrar bir düzeltme olur mu diye sorunuza cevap olacak olursa ben sanmıyorum. Yılbaşını bekleyeceklerini düşünüyorum. Fakat yılbaşında bu defa yapılacak asgari ücretteki düzenleme konusunda Ağustos ayında TÜİK'in kendi rakamlarıyla konuşacak olursak %80 en az zam yapılması gerekiyor. Ki bunun Eylül'ü, Ekim'i, Kasım'ı, Aralık'ı var daha. En az rakamlarına bakacak olursak da %180 bir düzeltme yapılması. %180 TÜİK rakamlarına göre alım gücünde düzeltme olarak değerlendiriyorum. Bunu ben asgari ücret zammı olarak da değerlendirmiyorum ben. Çünkü zam dediğiniz şey bir sene önceki alım gücünüzün üzerine verilen bir bonustur. Gelirinize bir artıştır. Bu bir zam değil. Sadece enflasyon oranında çalışanların tüm hizmet erbabı dediğimiz gelirini çalışarak elde eden beyaz yakalılardan işte işçi statüsüne kadar hepimizin ücretlerini belirleyen asgari ücreti bu sene için konuşacak olursak Ocak'ta yapılacak asgari ücret komisyonunda minimum %100'ün üstünde bir rakamla karşımıza gelmeleri lazım. Bu durumda asgari ücretin net rakamının en az 8.000 lira olmasını bekliyorum ben. Yani 8.000 liranın altında bir rakamı asgari ücret komisyonunda yer alan sendika yöneticileri dahil hiç kimsenin kabul etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle şeyler gelecektir. Belki siz de soracaksınız. Bilmiyorum, sorularınızı mı dinlesem. İşveren nasıl karşılayacak bunu? Bu kadar primi nasıl ödeyecek? İşveren tarafından baktığınızda asgari ücretliyi çalıştırmak nasıl olacak diye bir sorunuz olursa ki genelde bizim yaptığımız röportajlarda hemen arkasından bunu soruyorlar. İşveren zaten şu anda da 5500 net çalışanına vermiyor.
Evet.
Büyük firmalar hariç. Diyor ki sana 5500'ü gönderdim. Maaşını yatırdım bankaya, onu çekeceksin. İçinden 4000 lira alacaksın, 3000 lira alacaksın, geri kalanı bana getireceksin. Ben Konak'ta bürom var. O kadar çok bununla ilgili şikayet alıyorum ki nereye şikayet edelim, ne yapalım? İşveren bana haftalık 500 lira veriyor. İşveren bana haftalık 700 lira veriyor diyen bir sürü asgari ücretli çalışan var.
Evet. Şimdi tabii şu da çok önemli. Geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamada açlık sınırı 6.680 olarak açıklandı. Yani gelecek zamma bakarsak aslında açlık sınırının da biraz üstünde olması gerekiyor. Siz 8.000 dediniz ama genelde en çok duyduğumuz 7.000 ile 7.500 arası bir rakam. Bu kabul edilebilir rakam değil, değil mi?
Ya şimdi şöyle, geçmiş yıllara bakarsak, yani son 10 yıla dönüp baktığımızda asgari ücretin yapılan zamlar hep enflasyon oranının 2-3 puan üstünde yapılmış Kübra Hanım. Yani asgari ücreti belirlerken enflasyon oranı neyse yıllık enflasyon oranı onun 2-3 puan, 5 puan üstünde asgari ücretler belirlenmiş. Şimdi eğer TÜİK'in açıklamasını Ağustos sonu itibariyle bugün konuşuyorsak Eylül ayında %80 TÜİK enflasyon açıkladıysa yıllık enflasyon, bugün asgari ücret komisyonu toplanacaksa %80'in üstünde, geçtiğimiz 10 yıla bakacak olursak %80'in üstünde bir zam vermesi gerekiyor.
Hı hı.
ENAG'a bakacak olursak zaten orada hiç konuşmayalım, %181 olarak açıkladı Ağustos enflasyonunu, yıllık enflasyonunu Ağustos sonu itibariyle. Şimdi o yüzden 8 bin lira neti de alsanız aslında hani ne yapacaksınız o asgari ücretle? Hiçbirimiz bu gelirlerle eğer her şeyi katacak olursak böyle gidip de pimpon topundan TÜİK'in hesaplamalarını işin dışında tutuyorum. Gerçekten bakkala, fırına, kasaba, pazara gidenler için geçen seneki alışverişimizde yaptığımız harcamalar, yani filelerimizin dolduğu paralar bu sene en az 3 katına doluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla asgari ücreti 8 bin liranın altında o komisyonda olsam hiçbir şekilde imza atmam bana öyle bir yetki verilse. Ve bunu da açıkçası yüksek bulmuyorum 8 bini. Bunun nasıl ödeneceği, işverenler tarafından nasıl karşılanacağı sorunuysa bu brüt ücretin sigorta primleri, işverenden alınan vergiler buradan devlet tarafından desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela AGİ'yi kaldırdılar, hiç kimse bununla ilgili bir tepki göstermedi. Çünkü onun etkilerini birkaç ay sonra görmeye başladı çalışanlar. O AGİ'yi alıyorlardı, kimisi 300 alıyordu, kimisi 400 alıyordu. Çocuk sayısına göre, işte evli bekar olmasına göre. Tamamen sessiz sedasız, hiç kimseye de bunu duyurmadan bir gecede AGİ'yi kaldırdılar. Onun üzerine 4253'ü 5500 yaptık dediler. Şimdi biz gerçekten bir zam mı aldık Temmuz ayında asgari ücrete?
Mümkün değil.
Bence almadık.
Evet. Şimdi tabii siz yılbaşından önce ben bir zam öngörmüyorum dediniz ama şimdi ekonomi camiasının önemli isimlerinden Ziraat Bankası eski müdürü Şenol Babuşçu'nun bir iddiası var. Eğer seçimi Nisan'a çekerlerse Kasım gibi bir zam, yani Ekim'in sonlarına doğru asgari ücrete bir zam gelebilir dedi. Sizle yorumlayalım. Seçim arifesinde olmamızdan kaynaklı tabii ki bir seçim ekonomisine de giriş yapmış bulunmaktayız. Böyle bir şey mümkün olabilir mi sizce?
Şimdi birkaç gün önce Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin bir açıklama yaptı ve oldukça gündemde olan EYT konusunu meclis açılınca getireceğiz derken bir anda görüş değiştirdi ve dedi ki Aralık ayında getireceğiz.
Hı hı.
Bakın seçim dönemlerinde bizim siyasilerimiz, politikacılarımız o kadar güzel yönetiyorlar ki seçime birkaç hafta kala, birkaç ay kala bu torba yasaları çıkarıyorlar. Şimdi asgari ücrette Kasım'da ben de isterim öyle bir düşünceye neden gelmediğimi şöyle açıklayayım size. Eğer Kasım'da bunu verirlerse Aralık'ta asgari ücret komisyonu toplandığında ne verecekler? Ekim'de bunu verirlerse Aralık'ta tekrar toplanıp Ocak ayı için bir rakam belirleyecekler mi? Ben böyle düşünmüyorum. Yani bunu yapacaklarını düşünmüyorum. Ama Ocak ayında asgari ücrete ciddi bir düzenleme yapacaklarını düşünüyorum. Ve bunun %100'ün altında kalmayacağını düşünüyorum. Tabii yaşınız, siz gençsiniz. Benim yaşımda olanlar hatırlayacaklar. Biz 96'da, 95'te, 97'de, 98'de inanılmaz güzel zamlar aldı asgari ücretli. Yani 1 lira alırken bir sonraki yıl 2'ye çıktı. Enflasyon oranı yüksekti. Biz şu anda o 96'ları, 97'leri, 98'leri yaşıyoruz. Evet, şu anda 5500 lira net maaş alan asgari ücretli Ocak 2023'te seçim arifesi en az 8.000 lira olacak aylığı. Ben buradan böyle düşünüyorum. Altında bırakamazlar. Enflasyon rakamlarının altında bir zam asla çıkaramazlar. Çünkü seçim bu kadar gündemde değilken son 10 yılın artışlarına bakın. Hep asgari ücretliye yapılan zamlar enflasyon üstünde. Ha bu Kasım'da, Ekim'de olur mu? İnşallah olsun. Ama Ekim-Kasım'da meclis açılınca gelecek olan Çalışma Bakanı'nın yaptığı açıklamalardan yola çıkacak olursak gündemde olan taşeron işçiler, 3600 ek gösterge, işte kadroya alınmalar, EYT konusu, yani bir de asgari ücretliği Temmuz'da toplanmışken tekrar Kasım'da toplanacaklarını ben düşünüyorum.
Hı hı.
Ama Ocak'ta çok ciddi bir zam yapacaklar. Bana göre en az %100 bir zam alacak asgari ücretli.
Peki şimdi memur ve emekliler son iki zam döneminde enflasyon dışında da bir ek artış aldılar. Emekli ve memur maaşlarının yüzde kaç olarak uygulanacak bu yeni gelecek zamda ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına baktığımızda da asgari ücretle ilgili özellikle ek ilave bir zam söylentileri de çoğalmış durumda. İlave bir zam da mümkün müdür asgari ücrete?
Şimdi şöyle, zaten bizim emeklilere yapılan zam aslında Kübra Hanım zam değil. Biz hangi iktidar olursa olsun, hangi siyasi parti olursa olsun 5510 sayılı kanunda 2008'de bu kanuna gelen bir maddeyle TÜİK 6 aylık enflasyon rakamlarını açıkladığında emeklilere verilecek olan düzeltme diyorum ben.
Hı hı.
O düzeltme zammı kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun kanunda geçtiği için vermek zorunda. Zamdan biz ne anlarız? TÜİK'in verdiği verilerin üstüne bir şey vermek, ek bir şey vermek. Mesela şu anda en düşük emekli aylığını 3500'e çıkarırken evet bir düzeltme yaptı Cumhurbaşkanı. Orada bir 2500 liraydı en düşük. Ha, olması gereken miydi? Kesinlikle değildi ama bir düzeltme yaptı. En düşük maaşı 3500'e çıkardı. TÜİK'in zamlarının dışında bir hareket yaptı. Şimdi önümüzde bir seçim arifesi var. Evet, Ocak ayında da kesinlikle emeklilere verilecek zam oranı bu sene çok farklı olacak. Tıpkı geçtiğimiz Ocak ayında verilen zam gibi, Temmuz ayında verilen zam gibi farklı bir zam alacak emekliler.
Hı hı.
Bunu TÜİK'in rakamları ENAG'la ikisi arasındaki bu farkın bu kadar yüksek olmasının sebebi emeklilere verecek zammı yine de gerçek enflasyonun altında bir zam olarak verecekler. Yani ben ENAG'ın verilerine güveniyorum. %181, TÜİK'in verileri %80. Kesinlikle emeklilere çok güzel bir zam gelecek Ocak ayında. TÜİK'in enflasyon rakamlarının üstünde düzeltme dediğimiz o TÜİK'in verdiği rakamlar dışında Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla bana göre ek bir zam emeklilere seçim öncesi verilecek. Bunun ne olacağı konusuna gelince yine SSK ve Bağkurlar için söyleyebilirim. Çünkü emekli sandığının emeklilik aylıklarının zamları zaten hakem heyeti tarafından belirleniyor ve onların çok farklı bir sistemi var. Fakat onlar için benim öngörüm Ocak'ta gelecek zammın en az %65 civarında olması. Çünkü biliyorsunuz en son %42 bir zam uygulandı. Ocak ayında bu zammın %65, %70 civarında, zam da dememiz çok doğru değil artık, kavram karmaşası gibi oldu. Öyle bir zam bekliyorum ve bunu da çok uçuk görmüyorum. Çünkü şu anda emekli zaten sosyal yardım olarak aylık alıyor.
Hı hı.
Bizim aldıklarımız sosyal yardım. Yani bugün ülkemizde yaşayan Suriyeliler, mülteciler, bunların aldıkları yardımları biz emekli aylığı olarak alıyoruz. 3500 lira aylık alan Sayın Cumhurbaşkanımızın kendi açıklaması bu. Geriye dönüp bakarsanız Temmuz ayında yaptığı televizyondaki emeklilere yaptığımız zammı söylerken şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki 1.600.000 emeklimizin emekli aylıklarını 3500 liraya çıkardık. Bu şu demek Kübra Hanım, demek ki bu ülkede 2000, önceden 2500'dü biliyorsunuz. 2500'ün altında 1.600.000 kişi var. Ve yine Temmuz ayında Cumhurbaşkanımızın açıklamasında anlıyoruz ki 3500'ün altında bu ülkede 1.600.000, bu rakamı Cumhurbaşkanımız verdi.
Eski kayıtlarından merak eden izleyicilerimiz varsa izleyebilir. 1 milyon 600 bin emeklimiz var. Yani 9 milyon emeklinin 1 milyon 600 bini asgari ücretin bile altında bir emekli aylığını müjde olarak kabul edip alkışlıyor.
Hı hı.
3500 lira emekli aylığı olur mu? Asgari ücretin altında bir emekli aylığı olur mu? Biz buna zam diyebilir miyiz Kübra Hanım? Enflasyonun altında bir verilen farkı biz zam olarak nasıl değerlendirebiliriz? Ben zam olarak değerlendirmiyorum. Bugüne kadar son 10 yıldır Türkiye'de emekli aylıklarına zam yapılmadı. Emekli aylıklarına sadece sosyal yardımlarla takviye verildi. Böyle düşünüyorum.
Evet.
Çok mu yanlış <laughs> düşünüyorum bilmiyorum.
<laughs> Siz çok güzel izah ettiniz.
Bazıları da diyor ki çok muhalefet. Yani burada kesinlikle siyasi bir görüş olarak değerlendirmesin izleyenler de. Ben de bir emekliyim. 2019'dan beri emekliyim. Banka emeklisiyim ben. İyi primler yattı ve iyi bir emekli aylığı alıyorum. Fakat 2019'da, rakam vermeyeceğim, çok özeli paylaşmak olacak. 2019'da aldığım aylıkla gidip kuyumcudan aldığım çeyrek ve bugün gittiğim aldığımın arasında %30 kayıp var. Bakın ben %42 zam aldım Ocak'ta. Emekli aylıklarımız enflasyon karşısında eriyor.
Evet. Dilek Hanım, siz çok güzel izah ettiniz. Zaten yoksulluk sınırının 22 bin olduğu bir ülkede sizin bahsettiğiniz rakamlar hiç tartışmaya açık rakamlar değil diye düşünüyorum. Şimdi tabii erken seçim iddialarını AK Parti hükümeti keskin bir dille reddediyor ve seçime kadar, yani Haziran ayına kadar ana gündemleri ekonomiyi iyileştirmek olacak. Ana hedefte Haziran ayına kadar %50'nin altında bir enflasyonla gitmek. Maaş ve zamları artık Ocak ayında, Aralık ayında göreceğiz. Gelişmeleri yakından takip edeceğiz ama şimdilik kapanışa doğru gidelim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Evet, Yeniçağ TV ekranlarından ekonomiye dair gelişmeleri değerlendirdik efendim. Yayında kalmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.